CrossFit e, bizim daha zinde, daha güçlü ve daha kondisyonlu olmamıza yarıyor aslında. Bu ne demek? E, spor olarak düşünmeyin sadece bunu. Mesela masa başı bir işte çalışıyorsunuz. Masa başında otururken bilgisayarda bu şekilde kambur duruyorsunuz. Bu postürünüzü düzeltmek ihtiyacı hissetmeniz lazım. Daha dik durmanız gerekiyor. Merdiven çıkarken ya da yokuş yukarı yürürken yorulmamanız gerekiyor. Yaptığınız adımları, hareketleri doğru bir şekilde yapabilmek hem diz sağlığı hem de kalça sağlığı için çok önemli. Bu noktada postürümüz çok önemli. CrossFit'in bize en büyük yararı aslında bu oluyor. Postürümüzün daha doğru olmasını sağlıyor. Yani bu ne demek? Normalde artık herkesin bir oturuş pozisyonu var. Kimse böyle dik durmuyor. Sandalyede, koltukta otururken bu şekilde oturup mesela böyle bir şeyler izliyoruz ya da masa başında çalışırken bu şekilde çalışıyoruz. Biz aslında bundan rahatsız olmamız gerekiyor. Yani daha dik durup omuzları geriye alıp göğsü dışarı çıkartmamız gerekiyor. Doğal duruşumuz aslında bu. Ya da şöyle örnek verebilirim. Yokuş yukarı yürürken, merdiven çıkarken yorulmamamız gerekiyor. Bu bizim aslında günlük yaşantımızda yaptığımız hareketler. Bu hareketlerin daha doğru, daha rahat yapabilmemiz gerekir. CrossFit bu işe yarıyor. Mesela oturduğunuz yerde yerden bir şey alacaksınız. Bunu eğilirken bu şekilde kambur durmak birazcık problem. Ya da şöyle örnekleyecek olursak eğer, mesela köpek kovalıyor diyelim. Koşmaya başladınız, kaçıyorsunuz, bir duvar var. Duvardan atlayıp diğer tarafa geçmeniz gerekiyor. Bu tam olarak CrossFit'te yaptığımız hareketlerden bir tanesi aslında. Ya da mesela yerde biriken bir su var, onun diğer tarafına geçmeniz gerekiyor. Buradaki doğru bir hareketle atlamanız aslında CrossFit'te yaptığınız hareketin aynısı olacaktır. CrossFit aslında hayattaki zor hareketleri yapabilmemizi sağlayan bir spor dalıdır.